Hiç kimse yoktur ki üzerinde bir koruyucu, bir denetleyici melek bulunmasın. Peki hiç düşündün mü? Bu ayet aslında ne anlatıyor? Bazen kendini tamamen yalnız hissedersin. Kimsenin seni anlamadığını, ne yaşadığını bilmediğini düşünürsün. Ama farkında olmasan da seni izleyen, seni koruyan, her anını kayda alan birileri var. Melekler. Dinimize göre melekler, Allah'ın nurdan yarattığı ve emirlerini yerine getiren varlıklardır. Sen onları göremesen de onlar her an seninle birlikteler. Onlar senin dualarına şahit olan, günahlarını ve sevaplarını kaydeden, seni görünmeyen tehlikelerden koruyan varlıklardır. Belki fark etmedin ama bazı anlarda onların varlığını hissettin. Hiç beklemediğin bir anda içine dolan bir huzur. Tam yanlış bir adım atacaktın ama içine doğan o rahatsızlık, bir felaketten kıl payı kurtulduğun an, işte bunlar belki de onların senin yanında olduğunun işaretleri. Melekler gözle görülmezler. Tıpkı ruhun, aklın ya da sevginin de gözle görülmemesi gibi. Ama bu var olmadıkları anlamına mı gelir? Hayır. Peygamberler onları gördü, onlarla konuştu. Cebrail aleyhisselam Allah'ın vahyini peygamberlere ulaştırdı. Kur'an-ı Kerim Cebrail'in Peygamber Efendimiz'e getirdiği ilahi bir mesaj değil miydi? İşte şimdi düşün. Gerçekten yalnız olabilir misin? Allahu Teala seni asla sahipsiz bırakmadı. Sen farkında olsan da olmasan da seni gözeten, seni koruyan melekler var. Ve şimdi bu dünyada başıboş olmadığını hatırlaman için meleklerin sana varlığını hissettirdiği işaretleri göreceksin. Çünkü sen sadece gördüğün kadarından ibaret değilsin. Melekler gözle göremediğin ama ruhunun derinliklerinde hissedebileceğin varlıklardır. Belki de bir işareti bekliyorsun. Allah'ın seni terk etmediğini, seni unutmadan izlediğini hatırlatacak bir şey. Belki de o işaret çoktan geldi ama sen fark etmedin. Bir anda içine dolan huzur, seni yanlış bir adımdan alıkoyan o his, beklenmedik bir anda gelen bir teselli. Bazen insan kendini derin bir boşluğun içinde gibi hisseder. Ne kadar kalabalıkların arasında olursa olsun içindeki yalnızlığı atamaz. Kimi zaman hayatın ağırlığı omuzlarına çöker. Sanki herkes yoluna devam ederken sen olduğun yerde sayıyormuşsun gibi gelir.
Duaların cevapsız gibi görünür. İçindeki sıkıntı büyüdükçe büyür. O an zihninde şu soru yankılanır: Allah beni unuttu mu? Ama işte tam da o an, bir an dur ve düşün. Eğer gerçekten unutulmuş olsaydın, nasıl hala buradasın? Nasıl hala nefes alabiliyorsun? Nasıl hala düştüğünde bir şekilde kalkabiliyorsun? Bazen bir dostun, bir cümlesi, bazen aniden gelen bir iç huzuru, bazen de hiç beklemediğin bir anda gelen yardım. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunlar Allah'ın sana gönderdiği işaretler olabilir. Çünkü sen sandığın kadar yalnız değilsin. Allah seni korumak için meleklerini görevlendirdi. Seni gözetleyen, seni kayda alan, seni yönlendiren melekler. Farkında olmadan onların işaretlerine şahit oldun belki de. Bunun en güzel kanıtı Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildiriliyor. O insanın önünde ve ardında devamlı olarak nöbetleşerek görevlendirilen melekler vardır. Bunlar Allah'ın emrinden ötürü onu koruyup kollarlar. Bu dünyada başıboş bırakılmadın. Ve işte şimdi bu videoda meleklerin senin yanında olduğunun işaretlerini öğreneceksin. Hayat bazen gerçekten ağır gelir. Sanki içinden çıkamayacağın bir girdaba sürüklenmişsindir. Her şey üst üste gelir, yorulursun. Belki de gözyaşlarını bile içine akıtırsın. Kimsenin görmesini istemezsin. Ama sonra bir şey olur, İçinde bir ferahlık hissedersin. Her şey olduğu gibi duruyordur. Ama sen bir anda daha hafif hissedersin. İşte bu, meleklerin sana verdiği bir teselli olabilir. Çünkü Allah'ın rahmeti her zaman üzerimizdedir ve bazen melekler kalbimize huzur indirerek bunu hissettirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah'ın zikredildiği yerlere melekler iner ve orada bulunanları rahmetleriyle sararlar. Belki de bu yüzden en karanlık anlarında bile bir dua ettiğinde içinde bir hafiflik hissedersin. O an işte meleklerin sana dokunduğu andır. Bir de bazı anlar vardır ki ölümle yaşam arasındaki o ince çizgiyi hissettiğin, neredeyse bir kazaya karışacaktın ama bir saniyelik bir gecikme seni kurtardı. Belki de bir yere gitmek istedin ama aniden bir engelle karşılaştın. Sonra öğrendin ki gitmek istediğin yerde bir felaket yaşanmış. O an düşündün mü? Ya gerçekten orada olsaydın? İşte bu meleklerin seni korumak için devreye girdiği anlardandır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Hiç kimse yoktur ki üzerinde bir koruyucu, bir denetleyici melek bulunmasın. Melekler Allah'ın izniyle seni belalardan uzak tutmak için görev yaparlar. Farkında bile olmadan defalarca seni korumuş olabilirler. Hatta bazen bir hata yapmaya yeltenirsin ama için bir türlü rahat etmez. Sanki görünmez bir el seni durdurur. Belki bir söz söyleyeceksindir. Ama bir anda içine bir huzursuzluk dolar. Ya da bir iş yapmaya kalkışırsın. Ama bir şeyler yolunda gitmez. Sürekli ertelenir. Sonra anlarsın ki aslında o iş senin için hayırlı değilmiş. İşte bu da meleklerin seni uyarmak için kullandığı yollardan biridir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. İki melek sağında ve solunda oturup yaptıklarını kaydetmektedir. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında onu gözetleyen, yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Sadece kayıt tutmazlar. Bazen bizi yanlışlardan korumak için içimize bir his bırakırlar. Ayrıca bazen melekler seni korur, bazen de sana bir mesaj iletir. Peki ya bu mesaj rüyalarında sana gösteriliyorsa? Bazı geceler vardır. Gözlerini kapattığında uykunun seni içine çekmesine izin vermezsin. İçin daralmıştır, zihnin susmaz, geçmişin yankıları ve geleceğin bilinmezliği arasında sıkışmışsındır. Bir şeylerin yolunda gitmediğini hissedersin ama adını koyamazsın. Duaların cevapsız gibi gelir, umudun tükenmiş gibi olur. O anlarda bazen beklenmedik bir şey olur. Bir rüya görürsün. O kadar nettir ki uyandığında etkisi hala devam eder. İçinde derin bir his bırakır. Bir uyarı gibi, bir yönlendirme gibi, belki de bir teselli gibi gelir. Rüyanın sıradan bir bilinçaltı yansıması olup olmadığını merak edersin. Ama içten içe bilirsin, bu sıradan bir şey değil. Tıpkı Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın rüyası gibi o daha çocukken gördüğü rüyanın ne anlama geldiğini tam olarak bilmiyordu. Babasına anlattığında Hz. Yakup Aleyhisselam ona rüyasını kardeşlerine anlatmamasını öğütledi. Çünkü bu rüya onun geleceğini gösteren bir işaretti. Zaman geçti, Yusuf'un hayatı türlü imtihanlarla sınandı. Bir kuyunun dibine atıldı, iftiraya uğradı. Yıllarca zindanda kaldı. Ama sonunda gördüğü rüya bir bir gerçekleşti. O 11 yıldız, güneş ve ay yıllar sonra onun önünde eğilen kardeşleri ve ailesiydi. Peki düşündün mü? Belki senin de hayatında böyle bir an oldu. Bir rüya gördün.
Ama ona anlam veremedin. Ya da bir mesaj aldın ama fark etmedin. İçindeki karmaşanın, sıkışmışlığın içinde Allah sana bir şey anlatmak istiyordu belki de. Bazen hayatın içinden çıkılmaz hale geldiğini sanırsın. Yolunu kaybetmiş gibi hissedersin. Kalbin sıkışır, nefes almakta zorlanırsın. Bir çıkış yolu ararsın ama bulamazsın. İşte tam o anlarda bazen bir rüya, bazen bir his, bazen de bir işaret gelir. Bunu fark ettiğinde aslında hiçbir zaman yalnız olmadığını anlarsın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya gördüğünde bilsin ki bu Allah'tandır. Bu sebeple Allah'a hamd etsin ve onu anlatsın. Hoşuna gitmeyen bir rüya gördüğünde ise bilsin ki bu şeytandandır. Bu sebeple onun şerrinden Allah'a sığınsın ve hiç kimseyi anlatmasın, artık ona zararı olmaz. Bazen içinde bulunduğun durumu çözmek için dışarıda bir ışık ararsın. Ama belki de cevap çok daha yakındadır. Kalbinin derinliklerinde, sana gönderilen mesajlarda. İşte bazı rüyalar sana bu yüzden gelir. Sen uykudayken bile Allah seni unutmamıştır. Düşünsene, bir kararın eşiğindesin. Kalbinde büyük bir sıkıntı var. Doğru mu yanlış mı yapıyorsun bilmiyorsun. Ve sonra bir gece bir rüya görüyorsun. Sabah uyandığında içindeki düğümler çözülmüş gibi hissediyorsun. İşte bu senin için bir işarettir. Tıpkı Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasında aldığı ilahi emir gibi o rüyasında oğlu İsmail Aleyhisselam'ı Allah'a kurban ettiğini gördü. Bu bir sınavdı. Oğlu, sana emredileni yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. İkisi de Allah'a teslim oldu. Ve sonunda Allah onların teslimiyetini gördü ve Hz. İsmail Aleyhisselam'ın yerine bir kurban gönderildi. Belki sen de bir teslimiyet noktasındasın. Belki bir karar vermek üzeresin. Kalbin seni bir yöne çekiyor ama aklın başka bir şey söylüyor. İşte tam bu anlarda gelen rüyalar senin için bir yol gösterici olabilir. Bazen bir rüya içindeki korkularınla yüzleşmen için gelir. Senin susturduğun, bastırdığın duygular bir gece ansızın sana geri döner.
Unuttuğunu sandığın acılar rüyanın içinde canlanır. Peki hiç düşündün mü? Belki de bu, onları gerçekten bırakabilmen için bir fırsattır. Belki de Allah melekleri aracılığıyla sana bir mesaj gönderiyordur. Artık geçmişin yükünü bırak. Çünkü bazen rüyalar sadece geleceğe dair bir işaret değildir. Bazen içindeki derin yaraları iyileştiren bir dokunuştur. Ve bazen bir müjdedir. Hazreti Osman radıyallahu anh şehit edilmeden bir gece önce rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmüştü. Allah Resulü ona şöyle demişti: Ey Osman, yarın bizimle iftar edeceksin. Ve ertesi gün o şehit edildi. Onun için ölüm bir son değil, vuslatın başlangıcıydı. Bu rüya onun için korkutucu değil, bir müjdeydi. Belki de senin gördüğün rüya da bir müjdeydi. Ama sen fark edemedin. Bazen Allah sana mesajlarını rüyalarla gönderir. Çünkü o anlarda dünya ile bağın en zayıf olur. Zihnin en savunmasız, kalbin en açık olduğu anlardır. Ve o zaman ilahi mesaj sana en yakın hale gelir. Gözlerini kapattığında sana gelen mesajları küçümseme. Çünkü bazen rüyalar aracılığıyla Allah sana bir şey anlatmak ister. Hele bir de bazen dua edersin ama hiçbir şey değişmiyor gibi gelir. Duaların gökyüzünde asılı kalmış, cevapsız bırakılmış gibi hissedersin. Ama belki de sen duanın kabul olduğunun işaretlerini fark etmiyorsun. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Bana dua edin, size karşılık vereyim. Dua, sadece sonucu beklemek değil, Allah'a yönelmektir. Bazen istediğin hemen gerçekleşmez. Çünkü zamanı gelmemiştir. Ya da senin için daha hayırlı bir şeye vesile olacaktır. Ama unutma, hiçbir dua kaybolmaz. Melekler dualarına şahitlik eder ve onları Allah'a taşır. Sen fark etmesen de onlar senin için dua eder. Hz. Musa aleyhisselam kavmini Firavundan kurtarmak için dua etti. Ama yıllarca bekledi. Nihayet denizin yarılmasıyla kavmi kurtuldu. Dualar bazen hemen değil, en doğru zamanda kabul edilir. Melekler senin dualarına tanıklık eder. Onları Allah'a sunar ve bazen seni koruyarak cevap getirir. Sen sadece dua etmeye devam et. Çünkü her dua duyulur ve en doğru zamanda karşılık bulur. İşte o zaman anlayacaksın. Allah seni hiç unutmadı ve duaların hiçbir zaman boşa gitmedi.
Bütün bu işaretler Allah'ın seni yalnız bırakmadığını gösteren delillerdir. Melekler seni izliyor, koruyor ve yolunu aydınlatıyor. Yeter ki gözlerini aç, işaretleri gör ve onlara güven. Çünkü sen asla yalnız değilsin.